Çift tıkla çift tıkla günaydın Melanie. <laughs> Teşekkürler. Bak bak zaman daraldıkça benim sinir, sinir, sinirleniyor.
Hayır, kravatlı da beş yüz tane attı oraya gidip. Ulya'nın kravatlısı. Delinin biri, gülen adam, Asil Urfa Ocakbaşı, dürümün, kebabın doğru adresi Almanya'da.
Günaydın günaydın. Gelemez abi ya, gelemez.
İstek ve mesaj atar.
Eldiven olmadığı sürece gelemez. Bu tur bastık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yossi sağ ol.
Bence.
Adam artık ne kadar bıkmışsa.
Amore mio eşek Miki. Oraya atanlardan çok buraya atanları takip ediyor lavuk ya. Her yere yetişemezsin oğlum, kendine gel. Belli olmaz yine de biz birazcık böyle inceden inceden kayalım abi. Bir dakika var çünkü bir dakikada bin beş yüz panda atılır. Böyle sekiz on tane yirmi tane panda panda bir basarsak birazcık fark açılırsa ben de koltuğa gider sevincimle bunu kışkırtmaya devam edebilirim yani. Panda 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 panda. Dilek Hanım sağ olun kızlar, hoş geldiniz. Geliyor abi. dokuz yüz fark kaldı arada. elli saniyede bu kapanır abi. Şimdi iki. Emre Bey sağ olun. Extreme Guy teşekkürler. Panda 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 panda. Günaydın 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 panda. Aradaki farkı birazcık açalım. üç bine dokuz yüz. dokuz yüz fark kaldı. sekiz yüz. Abi biraz hızlanalım, kapanıyor. otuz saniyede atılır bu kadar. Şimdi biz kazandık diye duracağız. Onlar da hızlanacak. Panda panda farkı açalım biraz. Varol El Padroni. Teşekkürler. altı yüz kaldı abi. Biraz hızlanalım biraz. Heh, heh. Geldiler geldiler. Son on saniyede kapanır. Biraz hızlanalım abi. <laughs> Gel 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 al senin pandan burada al. <laughs> Eşek günü yedi. <laughs> Seyredin şimdi.
Rüyamda gördüm seni bu gece, hemen uyandım sabah.
Sakın. Sakın. Yedek hesapta vallahi küfür ederim sana bak. Hakikaten küfür ederim bak sana. Numaranı yayarım bak. Yapma. Lan yapacak. Lan yavşak. Üç demedik mi lan?
Bana Huni Marul değil, Huni Marul.
Niye böyle sen yapıyorsun?
<laughs>
Üç demedik mi?
Tamam, gol attım, gol sevinci yapıyorum kardeşim.
Öyle bir sevinirim ki bak ikimize de var ya ömürlük ban yediririm.
Tamam, gol attım, gol sevinci yapıyorum.
Yedek hesaptayım bak, açar koyarım ha.
Birader, sana sevinme diyor muyum ben?
Tam böyle olmaz. Böyle sevinme olmaz. Darbuka elini sokuyorsun lan.
Ama o her yenildiğinde olay çıkartıyorsun Onur.
Darbuka elini sokuyorsun.
<laughs> Ne?
Yapma oğlum öyle şeyler.
Yani darbuka benim, el benim yani.
Hayır yapma yapma. Ne olursun.
Allah Allah. Bir sıfır.
İki.
<laughs> Bir sıfır abi, pandaları salın. Başlar başlamaz eldiven geldi mi?
Kim aldı eldiveni orada? Bak Marul anlaşmalı yapıyorsun. Eldiven alıp eldiven attırıyorsun kendine. P K'lardan eldiven topluyorsun bak.
Nereden el? Ne yapıyorum?
E, <laughs> gündüzleri karılarla yayın yapıp eldiven topluyorsun kapyalarla.
Ya oğlum ne anlatıyorsun, gözünü sevdiğim, git işine gücüne bak.
Evet. Öğlenleri serada yayın açıyorsun, eldiven topluyorsun yabancı karılarla.
<laughs> Ya git. Bir tane eldiven vardı, kullandık geçtik bitti.
Hayır, oralardan eldiven topluyorsun, bana kullanıyorsun şimdi burada gelip.
Chat teşekkür ediyorum. Eşeğin sağ olun abi.
Sen böyle arkadaşlık yapmazdın. Sen böyle arkadaş değildin. Sen böyle dost değildin.
Bu oğlum ne? Ne anlatıyorsun birader ya?
Sen Call of Duty mi oynuyorsun lan, strateji yapıyorsun?
Domates mi lan bu seranın içinde eldiven topluyorsun diyor sabaha kadar.
Topluyorsun.
<laughs>
Öğlenleri eldiven topluyorsun. Gece bana sokuyorsun lan.
Alper Güneş. <laughs>
Yalan mı arkadaşlar? Yalan mı?
Arkadaşlar pantolondakileri çıkartın artık. Pantolon yazmayı bırakın.
Yalan mı lan?
Alper Güneş.
Arkadaşlar lütfen. Damatlı abi. Burada başla.
Ensiki, Messi ile Neymar gibi. Haydi bakalım pandaları salın.
Eyvah yandık. Sus da Kazım geldi.
Rica ediyorum. Bak lütfen rica ediyorum. Pandaları salın.
Kanguru sanki.
Bak pandaları salın.
Full de Full de patanosun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Ekleyen iki.
Bu hayatın heyecanı
Alper Güneş.
Ne var lan?
Eyvah yandık. Sus da Kazım geldi. Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı? Var mı bana yan bakan dedim. İçinizde erkek yok mu lan? Var mı bana yan bakan?
Selamünaleyküm.
Çocuk iyi değil arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu inşallah yayın için yapıyordur bu hareketi.
Bak selam verdim almadı. Sesimi kapatmış. Buna basmak var ya mübah oldu mübah.
Yoksa başka bir şey için değildir inşallah. Gördünüz mü yaptıklarını?
Jet Nuri eyvallah. Ençki sağ ol.
Evet.
Bak.
Arkadaşlar Allah aşkına bakın lütfen rica ediyorum sizden.
Kapat. Sesimi kapatmış ama ona basık sesimi dindiremeyecek.
Rica ediyorum arkadaşlar. Bakın rica ediyorum.
Abi pandaları salın, pandaları salın.
heyecanı yok.
Jet Nuri.
Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatırım yok. Oynayana.
Dur bakıyorum lan şimdi. Ne var ki yedide? Yedi ömrümü yedi ömrümü. Neye bakıyorum? Beni yine zaman mı kaybettiriyorsunuz bana? Ne var yedide lan? Ne var yedide? Kadir diye bir adam var yedide lan. Post bıyıklı. Kadir diye bir adam var. Recep Ali dayıma benziyor. <laughs> Ne var yedide? yedi, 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 yedi. Niye herkes yedi, yedi yazıyor? Neden herkes yedi yazıyor? Neden yani?
Kahretsin. Arkadaşlar. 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 Devam.
Yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Tamam.
Ben Musti geliyorum.
Güvenin.
Delinin biri dız, kravatlı he he oz. O ele.
Snoopy sağ ol. Ev hanımları, öğrenciler, asker, polis yollamasın abi. Babasının parasını yiyenler, kocasının parasını yiyenler. Efendime söyleyeyim eski sevgilisinin aldığı hediyeleri satanlar. İş adamları, pırlantacılar, galericiler, petrolcüler, müteahhitler yollayabilir gönül rahatlığıyla. Pandaları salın. Kapattık bakın üç bin üç yüze, arada yedi yüz kaldı bu sefer. Umut Bey, eski sağ ol. Son bir dakika abi, hep beraber hızlanalım. Ya yakalardık normalde biz, niye böyle kaldı? Selinay sağ ol. Eşeğin iki. Abi hakkını helal et. Alper abim ayak herkes de var. Sen namınla yürü. Abi hızlanırsak yakalarız ya. Selinay sağ ol. Eşeğin şeyinde mi eldiven? Ne diyorsun ya? Dayı yollasan eldiveni. Selinay Hanım sağ olun. Abi kapattık geldik be. Yakalarız ya.
Son kırk saniye.
Bakın o sevinecek, değişik şeyler yapacak ya. Eldiven yollayın imdat. Hızlanalım hızlanalım. Yakalarız oğlum son otuz saniye hep beraber yollarsak ya. Ya hep beraber basarsak yakalarız ya. Açıldı fark. Duracaklar şimdi kazandık diye. O zaman <laughs> yakalayabiliriz ha. Gittik ya. Çok iğrenç bir sevinç bizi bekliyor ya. Sesini hiç açmayacağım. Ama açayım, eğleneyim, ne yapayım, zevk almaya bakayım. Geliyor bak, geliyor. Bir dahaki
Zor!
bir tane yapacağız.
Zor!
<laughs>
Zor! Zor!
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil abi. <laughs> Hiç hoş değil abi. <laughs> Seni kınıyorum. Seni gerçekten. <laughs> Onur.
Böyle mi sevinelim yani?
Seni gerçekten kınıyorum.
Böyle mi dostluk yapılıyor yani?
Gerçekten.
Böyle mi sevinelim?
<laughs>
Eldiven bizde şu an. Değil mi? Ben Musti. Eldiven sende, ben Musti. Eldiven sende.
Sen, seni kınıyorum birader.
Bir bir.
Hayır oğlum bak. Mesela hediye atanın ve birinci bitirenin profili gizliyse mi bir şey olduysa kazansak bile gelmiyor mesela. Bizim adama gelmemiş. Yoksa sen çok sen çoktan yemiştin eşeğinkini yani.
Sen daha iyi bilirsin. Sen daha iyi bilirsin ölenleri topla. Sen daha iyi bilirsin ölenleri topladı. Eşeğin ki benim ait.
Ama mesela ben e, bir üç tane beş tane envanterle sevindim.
Oldu şu an.
Sen bir tane resmen dalga gibi yaptın.
Ben kendi kendime sevindim. Ben de materyallerimle seviniyorum. Alanım dar benim. Ne yapayım?
Hayır, herkes kendi materyallerini istediği kadar kullanabiliyor mu?
Marul bu final çok kanlı olur. Bence tatlı bitirelim.
Final. Tamam, ben sadece bir şey soracağım.
Evet.
Bak cezayı mezayı geçtim. Herkes istediği gibi sevinebiliyor mu?
Tamam. Çok abartmayalım bak. Birbirimizi çok ağır ban yediririm sana.
Tamam. Tamam abi.
Çok kötü sevinirim.
Tamam abi. Tamam.
Vantilatör var bir buçuk metre. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam ben. Tamam hadi bakalım abi.
E tamam, kim kim yerse gel tamam.
Abi pandaları durmadan salın hep beraber.
Can abi hoş geldin. Tamam. Kim kim yerse. Evet abi.
Hadi bakalım Hodri Meydan.
Onur Serlik ailesi.
Hep beraber abi. Son bu son final.
Ya derdimize derman ya katlimize ferman.
<coughs>
Buyurun.
Final final. İnci sağ ol. Siyah kalem teşekkürler. Haydi bakalım. Gökhan Bey hoş geldiniz. Hep beraber fark açalım. Göktürk. Eşeğin Miki. Adam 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 adam. Hep beraber hep beraber hep beraber. Hep beraber hep beraber fark açalım. Melisa teşekkür ediyorum kuzenim.
Arkadaşlar panda.
Hoş geldin hoş geldin. Durma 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 durma. Panda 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 Göktürk, Eşeğin Miki, Melisa. Bunlar eldiveni bekliyor ama bunlar eldiveni bekliyor, haberiniz olsun. İntikam! İntikam, intikam, intikam alacağız. Abi fark açalım, eldiven de hızlı gelecekler. Eşeğin Miki sağ ol. Melisa teşekkürler kuzenim. Alper abi bu ne lan? Haşim Kuş Andark. Jet Nuri. Abi teşekkür ediyorum. Panda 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 panda. Chat herkes ekrana çift tıklasın. Panda panda üç beş yedi sekiz on. <laughs> Hayali bile güzel. Bu hızlı gelecek ya. Bizde eldiven var mı? Bu hızlı gelecek. Farkı açamadık. Böyle geçerler abi. Güneş teşekkürler. Var mı abi eldiven? İmmiki hakkını helal et. Suesse bak arada malaka mundo.
Şurayı iki bin beş yüz üç bin yapalım da yaklaşalım abi. iki dakika kaldı ya. O yavaşladı şu anda, yavaşladı.
Pantolondakini çıkaracağım şimdi. Tamam arkadaşlar. Bir buçuk saattir aynı şakayı yapıyorsunuz. Bot musunuz siz dostlarım? Abi pandaları salın, bu gelecek eldivenle. Bakayım.
Abi son bir dakika kırk saniye Allah aşkına.
Bakayım bana ne diyecek.
Beyler korkutun bari, korkutun. Yetişin lan.
Küfür etti, gördünüz mü? Kışkırttım rakibimi, sarı kart aldı. Melisa sağ ol. Enski sağ olun. Abi pandaları salalım. Eldivenle gelir bu ya. Emmi ki. <laughs> Dayı. Balık ne alaka dayı? Vur dedik öldürdüm be. Oo, Onur'un önüne de geçecek. Sıralamada ikideyim. Süreç Seva. Bu nasıl bir gün? Şetnur sağ ol. Cuma namazı yaradı. Panda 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 panda. Alper Güneş, Göktürk, Jet Nuri, Melisa, Kraliçemiz. Bu ne lan? Melis, Casper, vay müteahhit. Eldiven de gelebilir mi? Gelir herhalde ya. Kolaçan hoş geldin Vatan Hasreti, teşekkürler. Panda panda panda. İki deyim, ne oluyor oğlum? Suez'e bak, arada alaka Mundo. Günaydın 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 günaydın. Zaman daralıyor, otuz saniyede gelemez artık. <laughs> Biz bu işin ustasıyız olacağım bak şimdi. Panda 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 abi durmayalım. Günaydın günaydın günaydın. Panda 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 panda. Aa. <laughs> Bakın bana bakın bana bakın. <laughs> Eline aldın mı yazın onu? Eline aldın mı yazın? Sadece onu yazın. Alper Güneş, Melisa Sağ. <laughs> Kaçması o kadar hoşuma gidiyor ki. Çıldırıyorum. Ben ona bir ses kaydatayım sakince. Ben ona bir ses kaydatayım. <laughs> Kaçması o kadar hoşuma gidiyor ki. Bir dakika. Kusura bakmayın. Ee, aşırı sakin bir ses kaydı olabilir çünkü arkadaşım sonuçta o benim. Bir dakika. İsterseniz kamera karşısında olmayayım ben. Ee, yani yine de siz bilirsiniz tabii. Hani yine de ol diyorsanız olurum, tamam. Olayım, tamam olayım. Bak Onur kardeşim. Burada tarihi rekor bir yayın yapıp orada beş bin altı bin panda almışım. Bu zamana kadar aldığım en büyük panda. He, benim pandalarla işim yok falan diyorsa burada şişe filmli boru var elimde. Bu boruyu alırım. Bana atılan panda kadar sana sokarım çocuk. Buraya gel lan. Buraya gel.
Ben kendisini arayacağım şimdi. Arayacağım kendisini. Ee, attı yayından attı da bir yerde buluşalım mı? Ben düştüm, yayından düştüm. Nerede buluşabiliriz acaba? Yayından düştüm ya. Gizem'e gir istersen Gizem. Gir istersen Gizem.
Şeyde Kadıköy'de koşu yolunda buluşalım birader.
Gizem var. Gizem'e girelim mi beraber?
Girelim mister Gizem mi?
Evet.
Girelim, kardeşi Beyza da var.
E, tabii.
<laughs>
Gel oraya. Bilmiyorum beni ama.
Merhaba Gizem.
Merhaba Marul.
Söyle de beni al.
Bir arkadaşım gelecek, onu alır mısın ya?
Ben onunla küstüm bu arada. Konuşmuyorum ama.
Tamam, yardımcı olur, insanlık ölmedi haliyle yani.
Küstüm tamam mı? Sen söyle.
Mustafa Bey sağ ol.
Ben konuşmuyorum onunla çünkü aramız bozuk.
Olsun, alır o seni.
Ee, aramız bozuk.
Ben varım. Ben varım.
Evet.
Tamam. Gizemciğim çok sağ ol beni kırmadığın için. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Marul.
Arkadaşım Onur buluşturduğun için bizi teşekkür ederim.
Sen benim değerli kardeşim.
Ee, harika gözüküyorsun. Bizi bir baş başa bırakırsan gerçekten ortalık karışacak çünkü. Onur.
Ortalık zaten karışmış Marul.
Efendim?
Ortalık zaten karışmış. Daha ne kadar karışabilir?
Aynen öyle. Bu Onur var ya, böyle karaktersiz bir adam işte Gizem. Ben onun adına özür diliyorum senden. Kusura bakma.
Estağfurullah. Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Ne estağfurullah.
Kusura bakma.
Ne oldu da sen onu onaylıyorsun?
Ya ben estağfurullah dedim. Onur ne anlatıyorsun?
Niye onu onaylıyorsun?
Ben arkadaşım adına özür diliyorum.
Hani hani başka türlü olacak her şey?
O onaylamadım. Onaylamadım.
Kusura bakma Gizem. Kusura bakma, ben Onur'un yaptıklarını her şeye...
Buraya bak. En sevdiğim yemeği önüme koymuşlar da yiyemiyorum sanki.
Senin en sevdiğin yemek burada da onu sonra yedireceğim ben sana.
Ha, söyle bak.
Yaz meyvesi tadında.
Neden yemiyorsun?
Gizem.
Neden?
Gizem e, yanındaki televizyon kumandası mı?
Bilmiyorum, sana sormalı. Sana sormalı.
Ne?
Of.
Gizem yanındaki televizyon kumandası mı?
Marul çıkar çok ağrıdı artık. Vallahi ağrıdı artık. Marul.
Televizyon kumandası.
Televizyon kumandasıymış. Ne go...
Bak şu televizyon kumandasını tutuşunu bile özledim be.
Uydu var mı evde Goldmaster uydu alıcıları?
Ya Onur.
Next Next'ler.
Niye küstünüz?
Onur tamam barışalım.
Barışalım ama bak verilen sözler tutulsun, verilsin artık bak sözler.
Kardeşim Beyza mı var yanında?
Ne olursun verilsin artık.
Evet. Beyza ile beraber Onur'a bir misafirliğe gidin. Biriniz bulaşık yıkasın, biriniz mangalı yapsın. Bu adam bir yaşasın şu hayat artık.
Verilen söz tutulsun artık ya.
Beyza gelir misin ekrana?
Ben yukarıdan geleceğim bize.
Hakikaten kötü oldum Marul.
Tam yukarı mıyız?
Dur ben de.
Efendim.
Ne yapıyorsun Beyza?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi valla ne yapalım ya. Bugün postanedeydim işte. <laughs>
Postane ne alaka ya?
E ben orada memurum ya.
Ha, anladım. Ya benim postalara bir erken yapsana.
Orada çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Yok. Tamam hadi.
İyi, biz de oturuyoruz.
İyi valla biz de hafta sonu Onur'la buluşacağız da gelir misiniz siz de?
Onur'la mı buluşacaksınız?
He, İstanbul'a geliyorum ben.
Gerçekten mi?
Evet, pazar günü.
Kesin buluşalım.
Olur, hep beraber buluşalım diyorum ben. Sen ne düşünüyorsun Onur?
Ama Onur böyle bacağını gösterirse ben bilmiyorum. Aklım karıştı benim.
Beyza ablana söyle, ablana söyle yapsın artık yapacağını.
Onur bacağını mı gösteriyorsun sen Onur?
Bacağımı anca kapatıyor şu an.
Ha.
P K atacağız mı ona göre? E, size Marul, P K atarsanız istek ellerim buradayken kabul edeceğim ilk defa.
Marul'un bacağını kaldırması.
Kızlar bizim Onur'la bir mevzumuz var.
Bunu ben de yapabilirim.
Baş başa kalmamız lazım. Sıcağı sıcağına.
Ya, Gizem biraz hatırım varsa artık bak lütfen.
Bir, bize bir müsaade edin.
Açık açık konuşacağım yoksa yayına çıkacağım.
Bize bir müsaade edin Gizemciğim, Beyzacığım.
Efendim Onur anlamadım.
Bak açık açık kaos yaparım Gizem bak sana artık. Biraz hatırım varsa artık bak yeter.
Sözünü ver, ver, tut diyor yani.
Tamam.
Ne olursun bak.
Tamam Onur.
Ay ne alaka ya?
Hadi.
Lütfen bak.
Kızlar hadi ben dayanamıyorum artık. Bir bırakın bir bizi.
Tamam.
O kadar, o kadar uzun zaman oldu ki.
Geleceğim ben. Öpüyorum. Dikkat et. Beyza fazla yaklaşma koltuğa.
Görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Çıkamam peki.
Of, tamam oğlum dur yapacağız dur ya. Marul sağ ol kardeşim. İstediğin gibi sevinebilirsin. Beni çok hasret duyduğum, özlemini duyduğum
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut.